Ben saçlarıma nasıl bakım yapıyorum ve saçlarımı nasıl bu şekilde tutabiliyorum? Saçlarımın cinsinin, e, iyi olduğunu baştan söylemem lazım. Çünkü o çok önemli bir etken. Onun dışında gerçekten sadece bu doğal, yüzde yüz doğal ve organik şampuanlar, saç kremleri ve iki tane de saç maskesi var burada. İkisi de birbirinden güzel. Bu ürünlerin dışında ben başka hiçbir ürün kullanmıyorum. Bu saç maskesinin bir tanesini gece, e, sürüp o şekilde yatıyorum. Diğerini yıkamanıza gerek yok. Uçlarına sürüp dışarı çıkabilirsiniz. Saçınıza tüm gün boyunca hem güneşten saçınızı koruyor hem de tüm gün bakım yapıyor. Bu şampuanlar deseniz bunlar da muhteşem. İçinde, e, enginar var, kinoa var, avokado var, e, yeşil çay var. Yani içinde sayısız harika bakım yapan bitkiler var.